Değerli dostlar, herkese yeniden merhaba. İsrail'den gelen haberler esasında bu ülkenin içine iyi bakmamız da halinde ciddi bir radikalleşme ve çürüme içinde olduğunu göstermesi bakımından önemli. İddialı bir cümle bu, biliyorum. Ama özellikle toplumun bir savaş sırasında bu ölçekte giderek bütün köprüleri atarak kutuplaşması çok dikkat çekici. Esasında dışarıdan baktığınız zaman Yahudi kültürü dünyada on beş, on altı, yirmi milyon kadar olan bir insan topluluğunun kendilerine has bir din anlayışıyla bir tür üniter, bir monoblok kimlik taşıdığını görürsünüz. Fakat bu ilk defa bu Hamas'ın yedi Ekim'de yapmış olduğu saldırıdan sonra Gazze'de başlamış olan ve İsrail ordusunun Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Almanya ve İtalya, Fransa'dan almış olduğu büyük askeri yardımlara rağmen bir sonuca ulaşamayan savaşında farklı bir noktaya doğru savruluyor. Bir defa merkez sağ ve sağ medya kuruluşlarının aralara sıkıştırdıkları yorumlarda akrabalarının, eşlerinin, dostlarının bir an önce Hamas rehineliğinden kurtarılması yönünde çok ciddi çaba gösteren rehine ailelerine giderek Hamas'a çalışıyor bunlar şeklinde yorumlamaya başlaması dikkat çekici. Yani bir insanın annesi, babası, çoluğu, çocuğu, kız kardeşi, abisi neyse bir saldırı sonucunda rehin düşmüş. O rehinelerden bir kısmı kurtarılmış, yüz otuz kadar rehine kurtarılamamış. Şimdi bu kurtarılamayan rehinelerin aileleri Netanyahu'nun, başbakanın evlerinin önüne çadırlar falan kurarak veyahut gösteriler yaparak veyahut sınırda bulunarak kamuoyunu ayakta tutmaya çalışıyorlar. Niye? yirmi birinci yüzyılın insanı çabuk unutuyor. Ve eğer bu insanlar kendi evlatları, çocukları, anne babaları vesaireleri için bu kampanyayı sürdürmezlerse Hamas'ın elinde yüz otuz kadar rehinenin kalmış olabileceği, kalmış olduğu unutulabilir. Üstelik Netanyahu gibi bir başbakan yapılan bütün çalışmaları ortasından ikiye bölerek ya herro ya merro anlayışı içinde rehinelere dönük bütün pazarlıkları sonsuz, sonuçsuz bırakan bir kimlik taşıyorsa, Ve buna karşılık, buna karşılık Savaşan Askerlerin Anneleri Vakfı diye bir vakıf çıkıyor ortaya. Bu vakıf şu anda savaşan gençlerin, İsrailli gençlerin anneleri adına ve o gençlerin annelerini alarak Kerem Şalom Gazze sınırı bölgesine gidiyor ve orada orada bu Birleşmiş Milletler gözetiminde yürütülen yardım konvoylarının Gazze'ye girmesini önlüyor. Gerekçe, bunu savaşan evlatlarımızın zaferi ve rehinelerin kurtarılması için yapıyoruz. Gazze'ye giren her yardım Hamas'a zaman kazandırıyor. Oysa bu yardımlar azalsa rehine pazarlığını sürdüren aracı devletler Hamas'a güçlü baskı yapma şansı yakalayacaklardır diyerek belki de o rehinelerin hayatı üzerinden bir tür rulet oynuyorlar. Bu Rus ruletini aşan bir durum. İnsani yardım İsrail askerini öldürüyor sloganlarıyla sınırda yardımları durduruyorlar. Şimdi bir yanda rehinelerin aileleri, bir yanda savaşan İsrail askerlerinin anneleri. Yani bir toplum ancak bu şekliyle çürüyebilir zaten. Ve ve eski Ulusal Güvenlik Konseyi Sekreteri Giora Eiland diyor ki, anladığımız kadarıyla aracı devletlerin üstünde bir e, baskı yok. Yardımın girişi durursa Suudi Arabistan, Katar ve Mısır Filistinliler için telaşlanıp üzerlerindeki insani baskıdan kurtulmaya çalışacaklardır diyor. Şimdi böyle bir durum var. Esasında İsrail bugün kuruluşunun yetmiş beşinci yılını kutlayamadı. Yani e, İsrail Parlamentosu Knesset'te alelüsul bir e, toplantı yapıldı. İşte konuşmacı, meclis başkanı, başbakan, şu bu falan hepsi konuştular ama bir dakikalık saygı duruşuyla başlayıp e, hiçbir e, şey değil, bol bol hamaset konuşmalarının yapıldığı garip bir e, kutlamayla idrak ettiler yetmiş beşini. Ama İsrail e, muhalefet lideri Yair Lapid'in şu sözleri önemliydi. Kutlanacak ne var? Daha devamını anlatayım mı? Anlatmayayım. Bu soru zaten her şeyi ortaya koyuyor. Ama o diyor ki bir savaşı kazanabilirsiniz ama bir zaferi kazanamayabilirsiniz. Çünkü zafer herkes için iyi olandır.
Şimdi anladığım kadarıyla büyük bir panik yaşayan İsrail hükümeti ve başındaki Netanyahu bir savaş kazanmaya çalışıyor. Zafer kazanmaya değil. Savaşı kazandıktan sonra bu ülkenin bir erken seçime gideceğini ve o erken seçime gitmiş ülkede savaş kazanmış bir politikacı olarak varlığını koruyabileceği ifade ediliyor ama bence İsrail esasında bütün bu saçma sapan katliamcı politikalar, direnişçi kimlikli bir takım ataklarla falan sonun başlangıcını yaşıyor. Çünkü sonuç itibariyle toplum savaşı daha uzun süre taşıyabilecek bir kabiliyet sergilememeye başlamış durumda. Özellikle tek bir bombada yirmi bir veya yirmi dört İsrail askerin öldüğü bir vakadan sonra İsrail toplumunda yaşanan tartışmalar bu toplumun uzun soluklu bir savaşa da hazırlıklı olmadığını gösteriyor. Dün de ifade ettim. Ben Netanyahu ve arkadaşlarının Hamas'la yürüttükleri pazarlıkta kabul etme noktasına vardıkları bütün noktalar esasında bir Hamas galibiyeti. Yani seni yok edeceğim derken senle anlaşacağım diyen bir hükümet, e, bari e, hepinizi öldüreceğiz, bulduğumuz yerde infaz edeceğiz derken bari Gazze'deki liderleri yurt dışına çıksın diyen bir hükümet, e, gerçek anlamıyla İsrail'in şu anda yaşamakta olduğu çaresizliği göstermesi bakımından önemli. Ve bu çaresizliğe her geçen gün yurt dışından, yani batıdan çok güvendikleri batıdan gelen mesajların ve Filistin devleti kurulması yönündeki kampanyaların yeni yeni etkileri de oluşuyor. Bu çerçevede baktığınız zaman Hamas büyük bir olasılıkla bir öz eleştiri yapacaktır. Savaşın bu noktaya gelmesindeki paylarının ne olduğunu ne olmadığını önce onlardan dinlememizde yarar var. Ama hata yaptıkları yerleri görebiliyoruz. Ama bu savaş aynı zamanda İsrail'in de bir karar savaşına dönüşmüş vaziyette. Ya olacaklar ya ölecekler. Ama o bildiğimiz manada değil. Bu Han Yunus'u kuşatarak, bütün bir Gazze'yi yıkarak bir savaş kazandıklarını söyleyebilirler. Ama o savaşı kazanmış olmaları onların zafere ulaştığı ve kendilerini sürdürülebilir bir güvenliğin içine koydukları anlamına gelmeyecek. İşte sonun başlangıcı bu yüzden diyorum. Hoşça kalın.